Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar dilerim. Ben mutfağa attım kendimi, hemencik şöyle bir açılış yapayım dedim. İşleme başladım. İlk kez hayatımda domates çorbası yapacağım. <laughs> Bir tane tarif buldum. Bir tane tarif daha buldum. Bir tarif daha buldum. En sonunda kafama göre bir şeyler yapmaya karar verdim. Hemencik bir döndüreyim ne yapacağımı göstereyim size. Airfryer'ımda közlüyorum. Soğan, domates, ondan sonra neydi ismi onun? Sarımsak. Ondan sonra şöyle geçiyoruz. Bu için falan aldık. Yani kapalı her yer. Gece çocuk aç kalmasın. Evet, burada tavuk göğsü tekrardan eritiyorum. Salata malzemesi, makarna, pesto sosu. Arkadaşlar anladığınız üzere pesto. Bunu kavuracağım. İçerisine makarna haşlayıp atacağım. Çocukların en sevdiği. Benim de canım lavaş varken <laughs> dünden kalma. Biraz da tavuk göğsü kavrulmuş var. Çocuklarla böyle ekmeğin arasına falan bunları bandırıp yiyeceğiz. Bu da böyle biraz koyu usulü güzel soğanla falan sonra salçalı hafiften kavuracağım. Bu işlem de tamam olmuş olacak. Evet, bugünkü menümüz böyle olacak. Tatlımız da şu olacak arkadaşlar. Komposto. Evet, o zaman başlayalım. Karıştır diyor. Karıştıralım bakalım. Şöyle karıştıralım. Alt gelsin. Ben altına aslında şunu koymuştum ama çıkarmaya karar verdim. Suyu altına toplansın çünkü yağsını da kullanmak istiyorum ben. 20 dakikaya ayarlamıştım. Evet, makarna suyunu da vurayım hemencik.
Aslında tatlı yapacaktım. Sonra tatlıdan geri vazgeçtim. Yarın Allah izin verirse tatlı da yaparız. Şunu şuraya koyalım. Şu patlıcanın kokusu yok mu? Mis. Şimdi bunu turboya açalım. Yemekten sonra annemle misafirliğe gideceğiz. Güzel şimdi. Şöyle. Annem de dizi bakıyordu, uyuyakalmış televizyonun başında. Bunlar da şnitzel'lık. Aslında tavuk göğsü bile değil, hindi filesi.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şöyle suyu dibinde, wok fanı olduğu için gözükmüyor. Burada patlıcanlı, kurutulmuş patlıcan, biber, fasulye, kabak var. Kaynanam kuruttu. Biberleri de yengem kurutmuştu. Evet, burada şöyle güzel bir havuçlu, salatalıklı, marullu salata var. Bu kalan makarna <laughs> sığmadı gördüğünüz üzere. Bunu birazdan bir kaba koyacağım. Diğer tavukla karıştıracağız. Burada da domates çorbası yapıyorum közlenmiş. Bakalım nasıl olacak. Evet, ben şimdi bir çocuklar tabakları şuraya koyayım. Onlar masayı hazırlasın.
Die Suppe morgen früh.
Evet arkadaşlar, çocuklar iftarını açıyor. Şöyle.
Anne, was ist das ein Geschmack? Ja, ja.
Das ist Tomatensuppe.
Merke ich. So gut.